Herkese selamlar. Node yüz on bir olarak ikinci giveaway'imizle karşınızdayız. Biliyorsunuz daha önce yirmi bin token dağıtmıştık. Şimdi ödülü arttırıyoruz ve elli bin token'ı dağıtmak için heyecanla sizlere sunum yapıyoruz.
Hemen başlıyorum. Giveaway'imize katılmak için Keplr Wallet sahibi olmanız gerekiyor. Bu, bu sayfadan keplr nokta app'ten, şu siteden install diyorsunuz. Ee, install ettikten sonra ben hani bu bölümü tabii ki sizinle yapamayacağım çünkü on iki kelimelik bir şey gerekiyor. Onu yaptıktan sonra arkadaşlar, e, normal borsadan, e, istediğiniz yerden atom göndererek, ben şimdi bu cüzdanıma gönderdim. Bir tane de deneme hesabı açtım. Deneme hesabıma atom atacağım. Farz edin ki ben şu anda Binance'tan gönderiyorum. Öyle düşünün. Buraya giriyorum. Send diyorum. Siz de Binance'tan aynısını yapabilirsiniz. Atom token göndereceksiniz. Ben burada bir nokta altı seçiyorum. Ee, bazı borsalar bunu istiyor. İsteyenlerde bakın optional yazıyor. Yani size borsaya bağlı olarak bunu yazmanız gerekiyor opsiyonel olarak. Ee, low seçip gönderebiliyorsunuz. Send diyorum. Evet diyorum. Şimdi ben, e, Ledger kullandığım için oradan onaylamam gerekiyor. Approve ettim. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar buraya geçmesini. Bakın gönderildi. Bakiyem azaldı. Hemen diğer hesabıma giriyorum. Deneme hesabıma. Evet, gelmiş buraya. bir nokta altı göndermiştim. Şimdi bu web sitesine giriyorsunuz. Bakın deneme hesabı bu. Bağlama isteyecek. Ee, siz yeni kurarsanız cüzdanınızı hemen burada görünecek arkadaşlar. Önce Assets bölümüne geçiyorsunuz. Buradan Atom yazıyorum. Deposit diyorum. Çünkü benim Keplr Wallet'ımda bu. Tamamını yatırmayayım. Biraz komisyon vesaireler için bırakayım. bir nokta beş diyorum. Bu arada noktaları burada virgülle yapıyorlar şey için. Yine düşük seçtim. Burada şu anda hemen yatacak. Bakın şu an bir nokta altı idi. Şimdi yeniliyorum bakiyemi görmek için. Henüz yatmadı. Yatmış. Hemen buraya da düşecek. Atom diyorum.
Henüz geçmemiş bu tarafa. Biraz sürebiliyor arkadaşlar. Ha, completed dedi. Asset diyorum. Bakın Atom geldi. Şimdi trade bölümüne geçiyorum. Atom max ya da half seçeyim. İki kere çekmek zorunda kalırsak diye. Buradan da Umee seçeceğim. Umee'ye geldim. Swap diyorum. Arkadaşlar burada bakın Osmo sıfırdı bende. Bu deneme cüzdanımda görmüşsünüzdür. Zaten sıfır alıyor. Approve diyorum. Bunu seçebiliyorsunuz. Eğer hani, e, mesela withdraw yaparken göstereceğim onu da. Gerçekleşmesini bekliyoruz işlemin. Bakın hala gerçekleşmedi. Şurada gösterecek. Aynı zamanda ben de buradan Umee'yi açayım. Buradan açılıyor arkadaşlar Umee diye. Bakın successful. Şu an gerçekleştiği halde burada Umee'yi göremezsiniz. Çünkü buraya girip bu Umee'leri withdraw yapmanız gerekiyor. Max seçiyorum. Withdraw diyorum. Bakın sıfır. Bende Osmo olmadığı için şimdi hani bunu göstereyim. Osmo yok bakın. E, çekmesi için şey gerekiyor. Buradan approve diyeceğim. Şimdi buraya düşsün. Successful dedi. Şurada gördüğünüz üzere. Buraya gelecek birazdan. Bakın buradan gitti. Osmom sıfırdı, göstermiştim. Şimdi buraya gelecek. Geldi. Şurada da completed dedi. Geldi. Stake'e tıklıyorum arkadaşlar. Bakın Umee'nin stake bölümüne geldik. Burada validatörler görünüyor aşağıda. Eğer daha önce birine stake ettiyseniz onu da göstereyim çok hızlı. Mesela biz tabi Node yüz on bir olarak kendimize stake etmiştik. Burada görünüyor. Şimdi şöyle deneme hesabıma geri gidiyorum. Buradan arkadaşlar Node yüz on biri bulacağız. Burada Manage diyeceğim, Delegate diyeceğim, Max diyeceğim. Şurada bir bakiye bırakıyorum ben her zaman. Ne olur ne olmaz. Delegate diyorum. Approve diyorum. Tabi burada bakın üç yüz doksan iki token yaptık ama bizim çekilişte dört bin token sahip olmanız gerekiyor minimum buraya katılabilmek için. Burada önemli bir, bir şey daha anlatacağım.
Bir gerçekleşsin işlem. Bakın şu anda gerçekleşti. Available bölümde sıfır, stake bölümde üç yüz doksan iki token oldu. Şimdi önemli bölüm dediğim şu bölüm arkadaşlar. Biz yüzde beş komisyon alıyoruz. Üstteki, alttaki bazı arkadaşlar yüzde iki. Bunun farkı ne? Onu anlatayım çok hızlı. Şimdi şu hesabıma geri gideyim. Bakın burada birikmiş iki yüz otuz beş token var. Bu sanırım üç gündür dört gündür falan toplamıyoruz biz. Bizim elli üç bin token olduğu için. Şimdi şöyle iki yüz token'da aslında fark ne biliyor musunuz? Bu yüzde beş alanda iki yüz token'dan on tanesi validatöre gidiyor. iki yüz token'dan on tanesi. Burada yirmi tanesi gidiyor. Burada dört tanesi gidiyor. Yani şöyle daha basitleştireyim. yüz token kazanacağınızı va-, fa-, farz edelim. Varsayıyorum. O yüz token'dan biz beş tane alıyoruz. Buradaki validatör iki tane alıyor. Buradaki on tanesini alıyor. Yani çok büyük bir fark yok. Bilginiz olsun. Ama gidip mesela hani kim hiçbir validatörü iyile, iyiliyor ya da kötülüyor değiliz. Ama şuraya stake ederseniz tabii ki oran ciddi yükseliyor. yüzde yirmi alıyorlar bakın bunlar. Yani hangi sırada olduğu önemli değil validatörün. Aslında validatörün aktif listede olup olmadığı önemli. Yani şöyle yüzüncü sıradaki arkadaşla bizim hiçbir farkımız yok. Tek farkımız aldığımız komisyonlar. Yani hani bazı, e, ön yargılar var. İlk ondaysa işte daha iyi vesaire gibi. E, kesinlikle öyle bir durum yok arkadaşlar. Hani komisyonun farkı önemli. Başka hiçbir önemi yok. Bilginiz olsun. Şimdi hemen giveaway'in şartlarını anlatalım. Arkadaşlar giveaway ile ilgili şöyle bir çalışma yaptık sizler için. Şimdi burada ilk önce tabii hangi firmanın giveaway'ini yapıyoruz? Umee nedir? Ne iş yapar? Bunu Akın arkadaşımız şöyle bir video hazırladı. Açar incelersiniz.
Selamlar arkadaşlar, ben node yüz bir.
Ee, iki dakikalık bir video. Ee, umarım beğenirsiniz. Bir de sizin için ayrıca podcast çe-, çektik. Burada anlattık. Hani Umee yüz bir diye nedir, ne yapar, projeyi böyle anlattık. Ee, dileyen izleyebilir, dileyen dinleyebilir buradan. Ee, peki node yüz bir nedir, kimdir, ne yapar bu firma? Ee, onunla ilgili de şöyle bir ses kaydımız var. Buradan tıklayıp dinleyebilirsiniz. E, bir de blockchain'de yeni olan arkadaşlar var. Ya blockchain'e giriyorlar, tam hani anlaşılmıyor, bazı şeyler yarım kalıyor. Onunla ilgili de şurada bir podcast'imiz var. Dinlemenizi öneriyorum. Ee, ek olarak testnet, validatörlük, staking nedir gibi soruları podcast'lerimizde açıkladık. Ee, günümüz
Örnekleri verdik, benzetmeler yaptık. Mesela validatörlükte çok komik şeyler var. Notere benzettik, İ E T T'nin e, validatör sistemi var. Onları anlattık. Bir de Mete'nin çok komik kuzeniyle ilgili anıları var. Onu da ekledik. Staking neden önemlidir? Stake edince sisteme katkım nedir vesaire. Mesela fiyat hareketlerine gerçekten etkisi oluyor mu gibi soruları da bu podcast'te anlattık. Burada tıkladığınız zaman arkadaşlar her konunun ilgili podcast'ini dinleyebiliyor olacaksınız. Hemen giveaway'imize geçiyorum. Ee, bir havuz oluşturduk arkadaşlar. Burada şöyle kırk bin UMEE ayrı dağıtılacak, on bin ayrı dağıtılacak. E, şartlar burada. Ben hızlıca şöyle hani şey yapmaya çalışayım. Buraya tıkladığınız zaman zaten az önceki sayfaya gideceksiniz ve Node yüz bir'ın, e, validatörünü siz bize stake etmediyseniz buradan açmanız gerekecek. Az önce anlattığım gibi. Daha önce stake edenler zaten burada direkt olarak görecekler. Bilginiz olsun. E, şartlar şöyle arkadaşlar. Çok basit. Bir, Umee'nin Twitter hesabını takip etmenizi istiyoruz. Bizim kendi şirket hesabımızı takip etmenizi istiyoruz. Ve Telegram kanalımıza katılmanızı istiyoruz. Şartlar, ilk adım bu kadar basit. Yani ikinci adım, özür diliyorum. İlk adımda da dört bin UMEE token ve üstü olan, örnek veriyorum on iki bin token'ınız var. Bunu stake ettiniz bize. Siz üç katı daha şanslı olacaksınız ödül almak için. Yani biz bilet sistemi yaptık. Bu bilet sisteminde diyelim ki bir, birinde kırk bin token var. Bunu kilitlediği zaman şansı, e, yaklaşık on kez, evet on kez daha başarılı olacak. Yani on, on katı daha şanslı ödül almak için ve o ödülü o cüzdan, ilgili cüzdan kazandığında sistemden cüz-, bir kere kazanma hakkı var. Yani kırk kere değil, zaten kırk bin token dağıtacağız. Burada şey avantajı yaratmak istedik. Yani tokenların tamamı bize stake edilsin istedik ve yatırım yapmayı planlayan birisi varsa ne kadar çok yatırırsa o kadar şansını arttıracak arkadaşlar. Ee, onun dışında söyledim, Twitter'lar takip edilip kanalımıza davet etmek istiyoruz. E, son olarak bir paylaştığımız bir Twitter postumuz var. E, zaten bizde pinli olacak. Onu retweetleyip üç arkadaşınızı etiketlemenizi istiyoruz. E, bu bölüm tamamen bu kadar. İkinci bölüm, ikinci havuz ise şöyle. E, işbirliği yapmak istiyoruz arkadaşlar sizlerle, mümkünse eğer. Sizden istediğimiz şu: on bin token hediye edeceğiz.
Ee, yine aynı diğer kırk binde olduğu gibi sizden ricamız lütfen e, pinli gönderimizi retweetleyin, üç arkadaşınızı etiketleyin, bizi ve Umee'yi takip edin ve Telegram kanalımıza katılın. İkinci olarak da bakın burada çok güzel bir video çalışması var. E, detayları izlersiniz. Hepsini şey yapamay yap, yani vaktinizi çalmamak için e, izletmek istemiyorum. Burada örneği var zaten, tıkladığınızda bizim bir işbirliği yaptık bir arkadaşımızla, o çekti. Ee, buna benzer bir çalışma yapabilirsiniz, meme yapabilirsiniz, content üretebilirsiniz, yazı yazabilirsiniz, video yapabilirsiniz. Tamamen sizin yaratıcılığınıza bırakıyoruz. E, bunu Twitter'da postlayıp bizi ve Umee'yi etiketlemenizi istiyoruz. Hepsi bu. Peki bu bunu bu havuzu mesela hani normal bir kullanıcı, hiç Umee holder olmayan, hiç Umee token'ı olmayan biri yapabilir mi? Tabii ki yapabilir ve istediği sayıda yapabilir. Yaptığı sayı kadar, kadar tabii ki bizim değerlendirme ekibimiz var. Bu değerlendirme ekibi e, çalışmaları inceleyecek. En iyi üç kişiye bu ödüller dağıtılacak arkadaşlar, on bin token. Onun dışında bütün sıkça sorulan sorular var. Ben şu soruyu özellikle konuşmak istiyorum. Ee, şöyle bir soru geliyor genelde. Ben Umee token'ım var, başka bir de, e, validatördeyim. Bunu taşımak istersem unstake mi edeceğim, ne yapmalıyım? Burada arkadaşlar hemen göstereyim. Şöyle validatör hesabımızı açayım yine. Tamam, oradayım. Diyelim ki ben bu tokenlarımı e, unstake etmeden başkasına taşımak istiyorum. Şuraya geliyorum. Manage diyorum. Redelegate diyorum. Buradan node yüz on bir bende çıkmayacak. Yani yapamayacağım seçsem de. Çünkü zaten oradayım. Ama seçeyim, next diyeyim. Şurada max diyeyim. Redelegate dediğimde edecek. Ama zaten orada olduğum için yapmayacak. Zaten oradayım. E, ama siz diyelim ki başka bir Polychain'deydiniz. Yapmak istediniz. Next diyorsunuz. Buradan max seçiyorsunuz. Redelegate ediyorsunuz. Sizi bize taşıyor. Yani sizin yapmanız gereken, tekrar karıştırdıysam e, özür dilerim. Tekrar çekiyorum bu bölümü. Geliyorsunuz. Burada başka biri olacak. Bizde değilseniz. Diyelim ki Polychain olacak. Manage diyeceksiniz. Redelegate diyeceksiniz. Buradan node yüz on bir yazacaksınız. Seçeceksiniz. Next dediniz. Max dediniz. Bunu tıkladığınızda size onay isteyecek. Ben burada hayır diyorum çünkü oradayım. Ee, bize geçiş yapabiliyorsunuz. Kesinlikle unstake etmenize gerek yok. Bu işlemi yaptığınız anda direkt hiçbir ödül kaybı olmadan, yani anında bize geçiyorsunuz ve ödül almaya devam ediyorsunuz. Burada hani bilginiz olsun. Diğer soru cevaplar burada. Bakarsınız. Hani sizi de yormak istemiyorum. Ee, bu bir, bir video nasıl delegate stake edersiniz zaten bu videoda da var.
Burada da linki var, bakarsınız. Ee, unutmamamız gereken kurallar var. Ödüller nasıl dağıtılacak bölümü var. E, genel olarak böyle, zaten uzun bir video oldu. E, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım ödül sizlere çıkar. E, saygılar. Hepinizle görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz diyorum.